Evet, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. Bu insanlar, oy kullananlar müşrik olur mu? Bakın, şirk veyahut herhangi bir amel kişinin kesinlikle niyetine bağlı olarak, haline bağlı olarak kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Yani bugün maalesef ki ortada olan şu ki bu siyasetçilerin hepsi kendi menfaatlerini Allah'ın emrinin üzerinde tutuyorlar ya da kendi menfaatlerine göre dini işte fetvalarla kendilerine dönüştürüyorlar. Heva, bir nevi heva perestlik yaparak dini kendilerine göre şekillendirip bu şekilde doğru iş yaptığını zannediyorlar. Hayır, halbuki fetvayı Allah verir, elçisi de ilan eder. İşte kitapta bunun sınırlarını korur. Şimdi Allah şöyle kolaylıklar vermiştir. Bilhassa işte zorluk halinde küfrünü gizlemek, yani imanını gizlemek ve küfürle berabermiş gibi görünmeyi, yani kalbi imanla dolu olma şartı üzere maruz görmüştü. İnsanlara bir kolaylık olsun diye. Zorluk, kesin bir zorluk halinde. Şimdi burada işte iki tane, biri daha şiddetli bir kafir, biri daha işte dinine karışmayan, evet küfür amelleriyle dolu yolları açık ancak en azından dinine karışmayan bir yapıda. Dolayısıyla burada dine doğrudan daha şiddetli bir şekilde savaşan ve pis, kötülüğü, azgınlığı daha beter yaymak isteyenin karşısında dinine karışmayan ve belli ölçüde uygulamalara, pratiklere eşlik eden, öncülük edeni seçmesi burada iki kafir arasında ya da iki düşman arasında daha şiddetli olana karşı bir ittifak anlamı gayet taşıyabilir. Yani bir kişi küfür amellerine karşı buz ederek onların yaptığı işte Allah'a karşı haddini aştığı her türlü günah, işte adaletsizlik, zulüm, fısk, fuhuşat, işte şeriat Allah'ın emrine karşı gelen ne varsa hepsinden beri olduğunu beyan ederek sırf karşı tarafa muhalefet olsun, karşı tarafın şiddetli kafirleri ne geçmesin diye bir tarafla belli bir düzeyde destek vermek, bu bir yani zayıf ve aciz ve cahilliğinden kaynaklı bir kişiyi bir günahkar pozisyona düşürür. Çünkü esas olarak Allah'a güvenip dayanarak yol tutmaktır. Ama tutup da eğer razıysa mesela desteklediği tarafın herhangi bir taraftan razıysa bu işte benim temsilcimdir, bu işte zaten doğru yoldadır diyerek destek veriyorsa o zaman zaten o bütün küfür amellerin hepsine ortak olmuş demektir. Yani asıl hayırlı olan kesinlikle Allah'a güvenip dayanarak, evet siz hiçbirinizin işte kötülüğü işte örnek veriyorum eksi 8, 7, birinizin kötülüğü eksi bilmem 3, 4. Bu anlamda ikinize de karşıyım diyemek. Hatta eğer ikisi de kesin olarak cehenneme götürüyorsa, kesin olarak cehennem yolundaysa ikisine de kesin olarak karşı dikilmek lazım. Ama yine de bir tarafın daha daha beter küfründen, daha beter şiddetinden sakınmak için bir tarafla yani bu niyetle tamamen karşı tarafın o şiddetli kafirliğinden kaynaklı bir tarafa bir destek vermek, burada karşı tarafın yaptığı yolu güzel görmek anlamına gelmez. Bak burayı iyi ayırtalım. Yani karşı o diğer tarafın yolunu çok daha kötü gördüğünden dolayı o diğer tarafa bir nevi karşı bir ittifak kurmaktır ki daha bir sizde dinde savaşmayan, işte dinde savaşanlara karşı size sizinle dinde savaşanlara karşı yardımcı olmayanlara Allah iyilik yapmanızı ve adil davranmanızı yasaklamaz. Aksine Allah iyiliği ve adaletli olmanızı buyurur. Ve bu ilke bağlamında baktığımızda kesinlikle yani bugünümüz Müslümanlarında ameller kesinlikle niyetlere göredir. Bu peygamberden gelen söz kesinlikle isabetlidir. Kişilerin, bu oy kullananların kendi duygu durumlarına göre bazılarını günahkar, bazılarını şirk ameline bulaşmış olarak saymakta bir beis yoktur. Ama kesin olan, doğru uygulanması gereken çokça tövbe etmektir ve Allah'ım bana senin dosdoğru yolunda ilerleyecek akıllı, selameti, işte feraseti ver demektir. Bu noktada eğer Allah'ın elçisi aranızdaysa ki bugün emirler hamdolsun tebliğ ediliyor, o zaman elçiye gereğince tabi olmak ve Allah'a güvenip dayanmaktır Müslümana düşen. Ama Müslümanın kafasına her türlü karıştığı ortamda özellikle Allah şunu söyler. Biz bir elçi göndermedikçe, ayetleri açıklatmadıkça azap edici değiliz. Yani bu kişilere Allah'ın özellikle bu mesela ben senden beriyim, gördüğü her yanlışıyla savaşan, yani mesela aynı sandığa oy atan, bakın aynı sandığa iki kişi oy atıyor. Birisi o attığı kişide asla razı değil. Sırf karşı kişi tarafın daha kötü şerrinden bir nevi Yani bir ittifak amacıyla yapıyor, bir sakınmak için yapıyor. Bir taraf da bundan tamamen razı. O ondan tamamen razı, o kişinin bütün yaptığı amellere ortak olur. Bilhassa kötü olan dahil. Ama diğeri onun kötülüklerinden razı değilse onun kötülüklerine Allah'ın muhafazasıyla inşallah ortak olmaz. Çünkü o onu aynı zamanda dile getiriyordur etrafına gücü yettiği kadar. Bunlardan vazgeç işte bak işte içkiyi, fuhuşu, pisliği, azgınlığı, Allah'ın emrettiği ne varsa o onlara karşı ol. Bunları serbest etme, bunlara öncülük etme. İşte gidip putları karşısına dikilip de işte iş yapma. Ama şu da var. Bugün putlar arasında dikilen bir kimsenin dahi iki hali vardır. Biri işte örnek veriyorum en baştaki insan içten içe onlardan buğz edip onlardan kesinlikle beri olduğunu ve onların hiç kendisine hiçbir fayda vermeyeceğini bilip sırf toplumun gerçekten işte artık öteden beri yüzyılı aşkın süredir toplumda ki bu kanına işlenmiş bu putperestlikten dolayı toplumun büyük bir kavganın içine atma cesaretini kendinde bulmadığından dolayı bu duruma eğer hani öyleymiş, razıymış gibi görünüyorsa bu kişiyle ondan razı olan kişinin aynı ikisi karşısında durur ama ikisinin hali de Allah yanında aynı olmaz. Bundan buğz eden, bundan beri olan kişinin Allah'ın ona yeniden tövbe fırsatı vermesi hiç de uzak ihtimallerde değildir. Onun kendini toparlaması için, ondan kurtulması için tövbe fırsatı vermesi. Çünkü Allah zaten halim olmazsa diyor ki siz hiçbiriniz kurtuluşa eremezdiniz. Bu kadar basit. Yani hiçbir canlı, hiçbir kimse kurtuluşa çıkamazdı. Yani elçiler hariç demiyor. Dolayısıyla Allah insanları öyle derhal yaptığı hal bir günahıyla yakalasa zaten insanlar helaktan başka bir kapıya çıkamaz. Rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle, acımasıyla bakmasa. Allah insanları birçok defa acizliğini bildiği için acizliğinden kaynaklı, niyeti iyi olduğunda acizliğinden kaynaklı yaptığı şeylere karşı tövbe fırsatı vermesi hiç de uzak değildir. Bak tövbe fırsatı vermesi onun günahkar olmadığı anlamına gelmez. Bakın bir Müslümanın büyük bir günaha işte akşam işte küfre girip de Allah'a karşı isyan edip ibadeti terk edip sabahın tövbe etme fırsatı Allah vermez mi? Onun o işte hep pişman olduğunda içten içe verir. Allah şefkati, merhameti, acıması zaten kullarına çok fazladır. Bunun gibi bu da işte büyük bir günaha girme halidir. Bir acizlik örneği gösterme halidir. Burada Allah'ın tövbe vermesi insanlara uzak değildir. Özellikle bakın verdikten önce ve vermeden sonra onun yaptığı kötülükleri dile getirmek suretiyle ona karşı bak sen bunu yapıyorsun, bu seni helak eder, ben senin bu yaptığından beriyim demesi lazım. Özellikle yaptığı işte Örnek veriyorum bir savaş içindeyse, bir örnek veriyorum bir insanlara karşı bir eylem içerisindeyse orada ne olduğunu kavrayamıyorsam ben bundan beriyim. Çünkü burada belki bir mazlumun kanını döküyorsun. Ben bunu nasıl göze alabilirim? Belki haksız birinin kanı döküyorsun. Ben senin bu eylemlerinden beriyim. Çünkü bilmiyorum gerçek anlamda orada ne olduğunu. Ama senin eğer Allah adına, Allah'tan korkarak ve topluma verdiğin söz bağlamında adalet için yaptığın bir şey varsa ben bunların destekçisiyim. Dolayısıyla eğer birinin hem iyiliği hem kötülüğü varsa o kişinin karşı tarafın sırf kötülüğü çok daha fazlaysa hem iyiliği hem kötülüğü belli düzeyde olanı diğerinin önünde tutmak bu adalet ve hak, doğru bir hüküm bakımından Müslümana yaraşandır. Doğrudur bu. Ama en doğrusu varsa Allah'ın elçisi önündeyse ya da onun işte örnek izindeki alimler önünüzdeyse onların esas olarak yanında durmak, onlarla beraber hareket etmek Müslümanın temel görevidir. Ama Müslüman cahilliğine, aptallığına, korkaklığına yenildi diye Allah onu hemen helak edip de o yaptığıyla hesaba çekse zaten vay insanların haline. Dolayısıyla Allah'ı iyi tanımak, merhametini, şefkatini, acımasını iyi bilmek gerekir. Kişinin niyetinin ne olduğu, amacın ne olduğu son derece aşikardır. Bir insan çok açık bir şekilde çok çirkin bir hale girebilir. Örnek veriyorum. O mesela örnek veriyorum. Cimrilik Allah çok çirkin görmüştür. Yani imanın çok yavaşlaması, böyle çok sıkıntıya düşmesi şeylerinden biridir. İhbarlarından, kişi üzerindeki açık uyarılarından biridir. Mesela kişi içten içe vermek niyetindedir ama bir anda işte veremez. Sonra ondan pişmanlık duyar. O veremeyip de pişmanlık duyan ile vermeyip de o vermediğini hemen unutan kişinin hali aynı mıdır? İkisi de halbuki vermedi ama diğeri pişman olan bir sonraki günde derhal ya da bir kısa zamanda telafi etmenin derdine düşecektir. O vermediği için onun acısını yaşıyordur. Allah da insanı yani bir şey yaptıktan sonra zaten insanın kalbi zaten ona o feraset, o basiret dediğimiz şey zaten ona yaptığını temelde söyler. Bir eylemde bulunduktan sonra o kalbi söyler. Kalbi gerçekten eğer daraltıyorsa, eğer bir yerde çok böyle insanın daraltan, bunaltan böyle bir şey varsa zaten Müslüman ona meyletmemesi lazım. Yani kalbi hiç rahat değilse, yapacağı bir eylem önünde duruyor ve kalbi hiç rahat değilse, tam olarak ne yapacağını da bilmiyorsa, orada kalbi rahat olmadığı için onu yapmaması aslında kalbinin Allah'ın ona açık bir desteğidir. Onu yapma diye. Ama bilmiyor, yine de devam ediyorsa o yaptığında mutlaka büyük bir pişmanlık duyacaktır. Yani o pişmanlığı duyduğunda tövbe edip de Hayırlı amel, iyilik yolunu tuttuğunda Allah'ın rahmetiyle yine bir bağışlanma bulması Allah'tan uzak olan bir ihtimal değildir. Bunu iyi anlayalım. Allah'ımızı, Rabbimizi iyi tanıyalım. Kişinin eylemi kesinlikle o niyetiyle, düşüncesiyle doğrudan ilgilidir. Ama bugün örnek veriyorum. İki tane işte şey arasında biri daha kötü, işte biri bir kısmı iyiliği ve kötülüğü olan, biri de daha kötü olan arasında değil de sırf mesela Allah'ın emirleri ile diğerleri şeklinde bir seçim olsa kesinlikle Müslümanın seçmesi gereken bellidir. Ama Müslüman tutup da örnek veriyorum aptalca ya da şey davranıp kafirlerin örnek veriyorum kesinlikle kuşatmasına da izin vermez. Gerektiği şekilde daha şiddetli olana karşı savaşır ve günü geldiğinde de diğerleri de ayrıca mücadelesini sürdürür. Gökten yerin hakim Allah'a sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah.